Merhaba sevgili Koç burçları. iki bin yirmi beş yılının ikinci haftası e, kolektifin hayrına olacak şekilde ilahi kanaldan, en temiz, en güzel kanaldan e, en güzel bilgileri tarot kartlarıyla birlikte e, rehberlik yapmak istiyorum sizlere. Onların rehberliğiyle siz e, Koç burçlarına neler neleri görmeli, neleri fark etmeleri gerekiyor, nelere dikkat etmeleri gerekiyor. Şöyle bir bakalım istiyorum. Evet. İki tane geldi. Değnek yedi. Ölüm kartı. Kupa yedilisi. Evet arkadaşlar. Ee, birlikte olduğunuz kişiyle çok güzel böyle bir e, güzel sürprizli olaylar yaşayabilirsiniz. Ee, birlikte bir şeylere karar verebilirsiniz canlar. Bu konuyla e, güzel yaşayacağınız güzel bir süreç olabilir önümüzdeki hafta. Fakat bir şeyler için de mücadele veriyorsunuz. Bir takım değişimler e, söz konusu. Değişmesi, dönüşmesi gereken bir şeyler var. Bir şeylerin bitişi, bir şeylerin başlangıcı olabilir. E, bu konuyla ilgili e, bazı şeyleri böyle geride bırakıp ileriye doğru yol almak da isteyebilirsiniz. Bu ilişkinizle alakalı da olabilir. Ya da e, eğer evleneceksiniz, bir evlilik e, söz konusu e, varsa işte aileden, bir anneden, bir aileden ayrılma e, olasılığı, böyle bir değişim sürecini de verir arkadaşlar. E, böyle bir şeylerin yoksunluğunu hissedeceksiniz. E, yani burada e, olması gereken olacak arkadaşlar. Yani e, adaletli olup bazı şeylerin işte yoluna girmesi için hakkı hakkaniyeti koruyacaksınız. Ee, bir takım beklentileriniz var bu konuyla ilgili. Birçok hayaliniz var. Ee, bu hayallerinizi arkadaşlar gerçekleştirmek için e, bu hayallerinizi böyle sıraya koymanız gerekiyor. Yani e, burada bir sürü yapmak istediğiniz bir şeyler var. Fakat e, bir tek şeye odaklanırsanız e, diğerleri de sırasıyla gelir. Ama hepsini birden isterseniz bu e, yapmak istediklerinizde başarılı olamayabilirsiniz arkadaşlar. Onun için e, bu konuyla ilgili e, Net net olun. Yani bir kararın yapmak istediğiniz her neyse e, öncelikli olarak oradan başlayın. Ondan sonra arkasını yavaş yavaş gelecektir zaten arkadaşlar. E, iki bin yirmi beş yılı siz, iki bin yirmi beş yılının ikinci haftası sizlere güzellikler ve mutluluklar getirsin diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, kalbinizden öpüyorum.